Hepinize merhaba arkadaşlar. Mutfak Delisi Mutfağı'na hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle akşam eve geldiğinizde, işten ya da uyumadan önce böyle akşam şeker krizlerine girdiğinizde çok kolay ve pratik bir tatlı yapacağız. San Sebastian yapacağız. Ama biraz çakması olacak arkadaşlar bu. İsterseniz fazla lafı fazla uzatmayalım ve tarifimize geçelim. Evet arkadaşlar, ilk önce 200 gram labnemizi kabımıza döküyoruz. 200 gram labnenin üstüne 3 yemek kaşığı şeker. Şekerin üstüne bir paket şekerli vanilin. Son olarak bir adet yumurtamızı kırıp karışımımızı karıştırmak üzere makinemize alıyoruz. Evet arkadaşlar, karışımımızı elde ettik. Şimdi bu elde ettiğimiz karışımı kaplarımıza eşit şekilde böleceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi de önceden ısıttığımız 180 derecelik, 200 derecelik, 180-200 arası fırınımıza San Sebastianlarımızı pişirmek üzere fırına sürdüm. Evet arkadaşlar, San Sebastian fırında pişmek üzere. Biz de o ara üstüne çikolatamızı hazırlamak üzere kremamızı tenceremize alıyoruz. Evet arkadaşlar, kremamız kaynamaya başladı. Hemen o başlayınca çikolatamızı içine atıyoruz. Altını da kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, çikolatamızı da gördüğünüz gibi erittim. San Sebastian'ımız biraz soğuduktan sonra, tabii çöktü biraz. Şöyle göstereyim. Soğuduktan sonra üstüne biraz çikolatamdan ilave edeceğim. Ben bol çikolatalı yaptım. Şöyle buraya da. Evet. Şimdi de San Sebastian'ımız soğudu. Çikolatamızı da eklemiştik zaten üstüne. Şimdi de San Sebastian'ımızın tadına bakacağız. Oo. Çikolatayla beraber çok güzel olmuş. Size bir şey diyeyim mi? Orijinal San Sebastian'dan daha da lezzetli olmuş. Siz de deneyip yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki delilik tarifinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.